Leyla'dan Mevla'ya giden yol burada. İnci mercan aranır mı nal burada? Biz dünyayı seyreyledik kal burada. Uzunu da gördük, eni de gördük. Bu manalı sözler 1929 ile 2000 yıllarında yaşamış Kars Susuz'un İncesu köyünde doğan ve asıl adı Sadi Değer olan Aşık Hasreti'ye ait. Kars tanıtım belgesellerimize yine Kars'ın yetiştirdiği şair ve aşıkların sözleriyle başlamak istedik. Arpaçay'dan Kağızman'a, Selim'den Susuz'a, kalesinden yemeklerine tam bir kültür hazinesi Kars. Biz bu defa gezip araştırdığımız Kars'ın en güzel yerlerinden biri olan Susuz'dan bahsedeceğiz sizlere. Oldukça eşsiz bir tarihe sahip olan Susuz birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Bu medeniyetler arasında Hun, Urartu, Saka, Med, Pers, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı sayılabilir. Bu nedenle oldukça fazla tarihi mekana sahip. Aynı zamanda bölgenin inanılmaz manzaralara sahip bir doğası da bulunuyor. Kars'ın neredeyse her yerinde sıklıkla karşılaşacağınız tarihi binaları da burada sizlerle karşı karşıya geliyor. Bu arada gitmeyenleriniz için planlarınız arasında bir gün bir Kars gezisi varsa Susuz'u ziyaret etmenizi, özellikle eşsiz manzarasıyla Susuz Şelalesi'ni mutlaka gidip görmenizi öneriyoruz. Kars Ardahan yolu üzerinde bulunan Susuz Şelalesi 75 metre yükseklikte bölgenin en yüksek su düşüşüne sahip. Şelalenin yanında bulunan vadi 24 farklı kuş türüne ve farklı yabani hayvanlara doğal yaşam alanı oluşturmakta. Bizlere Susuz'u yine kendisi de Susuzlu olan kırsal tarım ve kalkınma uzmanı Mahir Ulaş Yamen anlatacak. İşte Ulaş Yamen'in anlatımıyla Susuz'a dair detaylar.
Susuz'la ilgili ne söylemek istersiniz? Mesela Susuz'u biraz anlatsanız bize.
Susuz, aslında Susuz 1959'dan sonra Susuz oldu. 1959'dan önce Cilavuz diye anılır. Cilavuz, şu çarşıda bilmiyorum görebildiniz mi? Dere diye bir tane şey var. Vadi. Orada Kuşların, çilli kuşların geldiği bir havuz varmış o dönem. Rivayet öyle anılıyor. İşte o çilli havuzların olduğu yerde sular, kuşlar sudan su içiyorlar çeşmeden. Çilli havuz, çilli havuz derken Cilavuz adını aldı.
Hmm.
Rivayet ediliyor, bilmiyorum. Cilavuz'un tarihi çok köklü bir tarihtir. Hatta şu yine Cilavuz Deresi'nin üstünde bir mağaralar var. Bugün kitaplarda o da geçiyor. İşte insanlık tarihinin yaşadığı mağaralar. İlkel insanlar aşağı yukarı 4000-5000 yıl önceki insanlardan filan bahsediyor. Yani geriye gittiğimiz zaman. Ama günümüze gelecek olursak Cilavuz köy enstitüsüyle anılan bir ilçemiz. 1940'ta Türkiye'de 21 tane kurulan enstitüden birisi de Cilavuz Köy Enstitüsü. O dönem köy enstitüleri biliyorsunuz üreterek büyümek, büyüyen şiarı üreterek büyüyen, kırsalın gelişmesi, aydınlanması şiarıyla start verilmişti. Çok da iyi oldu. Yani Türkiye açısından iyi oldu. Çok aydın, demokrat, yazar kişiler yetiştirdi. Okur yazar oranı 4-5 yıl, yani 6 yıl sanırım, 6-7 yıl faaliyette kaldı. O dönemde birçok bilim insanı, aydın yetiştirdi. Susuz'un kısacası yani Cilavuz Köy Enstitüsü ile özdeşleşiyor desem yeridir. Onun dışında belki çok abartılı şeyler söylerim ama son dönem itibariyle baktığımız zaman özellikle son 5-10 yıl içerisinde Susuz'un ekonomisi, Cilavuz'un ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanıyor. Yani önceden işte insanlar köy enstitüsünün o kalıntıları enstitüden öğretmen oluyordu falan oluyordu filan oluyordu. Veya işte okuldaki şeye gidiyordu. Müstahdem olarak giriyordu, şoför olarak gidiyordu. Artık o da kalktı. Maalesef seçilen yerel yöneticiler hayvancılığı, bu anlamda tarımı, yani imar açarak, imara, araziyi, hayvan merasını imara açarak büyümeyi bir marifetmiş gibi, işte oraya bir bina dikmek gelişmenin göstergesi olarak göstermeye çalıştı. Bunlar çok yanlış durumlar. Maalesef son 10 yıl içerisinde, özellikle 10 yıl belirtiyorum. 10 yılda Susuz çok geriye gitti. Çok geriye gitti. Yani bundan 20-30 yıl evvel Susuz'un patatesi dediğiniz zaman biz kartol diyoruz ona. Kartol dediğiniz zaman bırakın belki Türkiye demek doğru olmaz ama bir Doğu Anadolu'ya yetecek potansiyele sahipti. Herkesin lapızları, tarlası kartollarla yemyeşildi, güzeldi, üretiyorlardı. Fazlalığını satıp ihtiyaçlarını görebiliyordu. Doğal olarak Türkiye'deki tarım politikasının Susuz'a da yansıması olumsuz bir şekilde oldu. Özellikle son 10 yıl diyorum. Çünkü yerel yöneticiler de bu sürece katkı sağladılar. Çünkü bilimsellikten uzak, bilgisiz, birikimsiz, vizyon sahibi olmayan insanlar sadece popülist söylemlerle ön plana çıkıp şey yapmak, nasıl söyleyeyim?
Ulaş Bey, başka ne yetişir burada patatesden başka?
Yani en potansiyeli olduğu patates. Onun dışında bölgeye has gabılca.
Özellikle bize ekildi.
Kabulca nedir?
Gavulca buğdayın atası diye anılır.
Hı.
Yani siyezi duymuşsunuzdur. Siyez buğdası.
Yok, duymadım.
Siyez endemik bir tür. Yani Kastamonu'ya özgü. Bize de özgü, Kars'a özgü de gavulca var.
Kars yüksek yer olduğu için.
Gavulca da buğdayın atası. Protein değeri çok yüksek. Gluten oranı minimum denecek derecede az. Verimi çok yüksek.
Zamanı.
Karasal iklim şartlarına çok adapte olmuş bir bitki. Onun dışında
Nüfusu ne kadar buranın?
şu anda nüfus 2400 falan civarında. Belki daha da aşağıda.
Göç veriyor.
Sürekli olarak göç veriyor.
Hı hı.
Tabii ki bu demografik yapı değişti yani. Şimdi önceden Susuz'un insanları çok aydın, okur yazarlarını her evde bir tane öğretmen görmeniz, bulmanız mümkün. Şimdi bu boşluk yani kuantum yasası gibi düşünün. O boşluğu işte köyden gelen insanlar doldurdu. Doğal olarak bunu söylemek ne derece doğru bilmiyorum ama yani buna da maalesef siyasetin beslendiği nokta diyorum ben. İşte yerli köyünden yerli geldi, Kürt köyünden Kürt geldi. Susuz'un o Nasıl söyleyeyim ki? Demografik yapı değişti. Ama Susuz'un şuyu var yani. Mesela ne kadar azılı olursa da olsun köyünden gelen bir kimse buradaki o süreci adapte oldu. Yani artık o köydeki kültürünü bıraktı. Yani o da buranın o doğal aurasına ayak uydurmak zorunda kaldı. Mesela Serkanların amcası çocukları var. O kadar efendi çocuklar ki yani bunu ben şey olarak anlatayım, parantez içerisinde söylüyorum. 4-5 tane çocuk hepsi birbirinden kaliteli, hepsi birbirinden özverili ve çok sevecen, iyimser çocuklar. Ama dediğim gibi işte ekonomiyi maalesef makro düzeyde ülkenin tarım politikası etkilediği gibi buna seçilen yerel yöneticiler de bu süreçte yer aldılar. Çünkü bizim de hatamız. Yani biz bu insanları seçtik. Bilgisiz, birikimsiz, vizyon sahibi olmayan insanları, işte ne bileyim sadece koltuk heveslisi olan insanlar maalesef siyasette Türkiye'de olduğu gibi Susuz'da da siyasette onlar yer alıyor. Sen öne çıkmaya çalıştığın zaman koymuyorlar. Her partiyi kapatmışlar birileri. Anlatabiliyor muyum? Kars'a dönecek olursak Susuz efendim.
Özür dilerim, bir şey daha soracağım. Bu Susuz'un kazları ile ilgili meşhur mudur Susuz'un kazı? Ya da Kars'taki mesela en meşhur kaz Susuz'da mıdır?
Yani bir dönem evet öyleydi. Fakat son birkaç yıl içerisinde bu yetiştirilen kazlar Kars'ın kazı değil. Bunlar sanayi tipi diye tanımladığımız yurt dışından gelen kazlar. İşte Linda diye tarif ettiğimiz kaz cinsi. Efendim Alman Embes kazı. Şimdi bunlarda bir ticari amaç olduğu için orada şey yok yani nasıl söylesem emek yok. Üretimi sadece civciv olarak alıyorlar. İşte burada besleyip büyütüp daha sonra işte Kars kazı diyor. Bu ne Kars kazı? Yani Kars kazı değil. Sadece Susuz'da büyümüş kaz ama ırkı Kars kazı değil. Az önce bahsini yaptığım Linda falan filan yani diğer Avrupa'dan işte çiftliklerde yetişmiş civcivleri alıp büyütüp Kars kazı diye satıyorlar.
Kars boyundan, kokusundan böyle.
Şimdi bu da Susuz'daki büyükbaş hayvancılığı bitirdi. Yani onu da geçemeyeceğim çünkü %90'ı hayvancılığa dönüyor. Büyükbaş hayvancılığa. Gazı getirdiğiniz zaman büyükbaş hayvan ölüyor. Yani ottakiyi berbat ediyor anlamında. Çok affedersiniz onun pisliği falan filan. Böyle de bir dezavantajı var. Umarım yetkilileri artar. <laughs>
Arıcılık var mı burada?
Arıcılık da var. Evet, Kafkas arı ırkının çok iyi olduğu, bölgeye adapte olduğu bir arı ırkı Kafkas. Uysal. Fakat son zamanlarda bu yıl özellikle 2021 yılı için kuraklık arıcılık sektörünü de etkiledi. Ama işte şey de var, bu Ordu, Trabzon, bu Karadeniz'de gezgin arıcılar geldiği zaman son dönemlerde melezleme yoluyla safkan Kafkas arı ırkını da etkilediğini gözlemledi arkadaşlarımız. Arıcılık da iyi bir sektör. Bu işle uğraşan insanlarımız da var. Yani ekonomisi dediğim gibi, yani ben arıcılık falan üzerinde değil de tarım hayvancılık dediğim zaman yani genel bir çerçeve çizdim. Ama bunun içinde arıcılık da var, sebzecilik de var, büyükbaş, küçükbaş, gazcılık da var efendim. Yani sadece buranın neyi eksik dediğimiz zaman aslında Susuz değil de Kars özeli için konuştuğumuz zaman yani işte devlet dönem zamanında et kombine fabrikası kurmuş. Yani vatandaş hayvanını alıp aracısız olarak götürüp mezbanede kestirip bir ay sonra işte bilmiyorum yani sürecini, bir hafta sonra parasını direkt kamu kurumundan alabilirdi. Şimdi öyle değil. Şimdi siz iki tane cambazın önündesiniz. Hayvanınızı 1 liraya da çıkarır, düşürür, 10 liraya da çıkarır. Yani böyle bir dengesizlik var. Bu da serbest piyasanın sanırım şeyinden olsa gerek.
Bu önemli bilgiler için öncelikle Sayın Mahir Ulaş Yamen'e ve Susuz halkına sonsuz şükranlarımızla. Bizi izlemeyi, kanala abone değilseniz abone olarak değerli yorum ve önerilerinizle bizlere destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımızla.